Haset, nefis köpeğinin sıfatıdır. Seyyid Burhaneddin Tirmizi Hazretleri Anadolu velilerindendir. 1165, Hicri 561. Senesinde Afganistan'da Tirmiz'de doğdu. Vele giderek Sultanül Uluma Bihaddin Veled Hazretlerine talebe oldu. Bütün ilimleri öğrendi ve manevi yüksek derecelere kavuştu. Hocası, oğlu Mevlana Celaleddin'in terbiyesini ona havale etti. Bu sırada Sultanül Ulum'a Bihaddin Velet, ailesiyle birlikte Konya'ya göç etti. Sonra o da Konya'ya geldi. Sonra da Kayseri'ye yerleşti. Sohbetlerinde buyurdu ki, haset, nefis köpeğinin sıfatıdır. Çünkü o, dünya leşinin başında durmaktadır. İlmiyle amel etmeyen alim, itaat bulunmayan bilgisizden beterdir. Hiç olmazsa ilmi olmayan, bilseydim böyle bir iş yapmazdım, der kötülük etmeyen temiz bir kimseye iftirada bulunmak göklerden de ağır bir suçtur. Bedeniniz mezara girmeden nefsinizin şerrinden emin olmayın. Talebelerine şöyle nasihat ederdi: Eğer Allahü Teala'ya taat da bulunamazsanız, hiç olmazsa oruç tutun. Karnınızı aç tutmaya ve acı çekmeye önem verin. Çünkü oruç tutmaktan daha iyi bir taat yoktur. Peygamber ve velilerin kalplerinden hikmet pınarları, açlık ve oruç bereketiyle fışkırmıştır. Allahü Teala'ya ulaştıracak oruçtan daha iyi bir binek yoktur. Oruç ehlinin dualarına karşılık verilir ve kabul edilir. Orucun Allahü Teala katında büyük değer ve önemi vardır. Oruç, hikmet hazinelerinin anahtarıdır. Bir kimse bütün kulluk vazifelerini yerine getirse, fakat midesini doldursa hiçbir yere ulaşamaz. Orucu gereğince tutsa, başka kulluk vazifelerinde kusur olsa bile, yine bir yere erişir. Oruca yavaş yavaş alışmak gerekir ki, sıhhate ziyan gelmesin, insanı işten alıkoymasın. Seyyid Burhaneddin Hazretleri, 1240 Hicri 638 Senesinde bir gün gusül abdesti aldı. Hizmetçisine, ecel şerbeti bir bardağa konulmuş bana verilmek üzeredir. Beni yıkamaları için sıcak su hazırla. Dışarıya çık, Seyyid Burhaneddin vefat etti. Diye seslen ki, cenazemde hazır bulunsunlar. Dedi. Sonra içeri girip iki rekat namaz kıldı. Sonra Allahü Teala'ya niyaza başladı. Ey hazır ve nazır olan Allah'ım! Bana bir emanet verdin. Nihayet o emaneti benden geri alacaksın. Dedi ve, inşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Safat Suresi, 102, mealindeki ayeti kerimeyi okudu. Bundan sonra, Ya Rabbi, seni ve Resulünü çok seviyorum, sana kavuşmak arzum son haddine ulaştı. Beni bu sevgime ve arzuma bağışla. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, dedi ve ruhunu teslim etti. 30 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.